Hani cennette hep çiçekler olduğu söylenir ya.
Baba bağır.
Sanki İneceğim için aşağı ineceğim birazdan. Bak ben yerleştirip tekrar çıkarırım. İnsan gözüne böyle masmavi bir gökyüzü ve inanılmaz renkli çiçekler geliyor. Sizi görünce aklıma o geldi gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Bir ilham olur mu bilmiyorum ama.
Nil.
Çok, çok ilham oldu.
Nil söylesene. Yani yüzünden bir şey aslında konuşmaları çok romantik, ilham perisi gibi ama yüzü çok şey. Bir onu söylesene, ifade etsene ona.
Ne ya ne? Bunu bir açıkla bak. Ne yüzüm ne?
O beni anladı, o açıklayacak. Evet buyurun.
Yani aslında kelimeleriniz çok ilham verici ama yüzünüz çok şey. Şey yani böyle tuhaf. Peri gibi değil o kadar.
Sizin kahkahanız da Ford Taunus'a benziyor ama ben hani çok da kırmak istemedim sizi. Çünkü netice itibariyle şu an tanıştık.
Ayı ne yapıyorsun?